Selamlar, sevgiler. Yeni bir Dileğini Tut falını dinle videomuza hoş geldiniz. Bakalım fincanımızda bizi neler bekliyor. Dış kısmından bir başlamak istiyorum. Evet, e, sevginin dahi sizi korkutarak, yani sevgiden mi korkuyorsunuz, ilgiden mi, yoksa hani kaybetmekten mi fazla sevgiyi, bana öyle bir his e, hissettirdi diyebilirim o görüntü. E, bu yüzden böyle sanki tetiktesiniz. Acaba bu sevgiyi kaybeder miyim? Bir vesvese var içinizde. E, vesvese enerjinizi düşürür ve ev halkına da etki eder. O yüzden vesveselere çok kulak, e, vesvese de neden olur? Nazardan olur. Nazara gelmişsiniz demektir. O yüzden böyle e, paylaştığınız şeylere dikkat edin. Bakın vesvese, enerji düşüklüğü ve bunların tamamen sebebi nazar. Evet. Genelinde içinde, özünde böyle sevecen bir e, yüz ifadesi görüyorum sizlerde. Yani böyle gülümseme isteği. Ya ben sevgi doluydum, ne oldu bana? Ben eskiden böyle çok e, çocuklar, yani çocuk çocukken insan daha masum olur ya, tıpkı öyle hissettiğiniz zamanları özleyeceksiniz. Ne oldu, ne yaşadım da ben bu hale geldim? Yeniden o çocukluğuma dönmek istiyorum gibi bir düşünceye kapılacaksınız ama nerede duygularınızın e, tabiri caizse kirletildiği, çalındığı, hani duygularımızdan ötürü e, insanlar niçin bu hale gelir? Birbirlerine yaptıkları kötülükten dolayı o içindeki çocuğu kaybeder, o masum çocuğu. İşte e, affetme teknikleriyle hayatınızda size en büyük kötülüğü yapmış insanı bile e, zihninizde affederek, özgür bırakarak, yani yüzüne karşı değil illaki ya da onu hayatınıza alarak değil, o insanın sizin üzerinizdeki ağır e, enerjisini, kötü enerjisini, negatif enerjisini atarak özgürleşebilirsiniz. Bunu dene, denemiş birisi olarak söylüyorum. Mutlaka e, hayatınıza bu güzelliği çekin. O insanların ağırlıkları kalksın üzerinizden. E, o affetme tekniğini yaptıktan sonra böyle e, uyuyabilirsiniz. Hafif uyku olabilir, e, rahatlama olabilir. Onlar da normaldir. Evet. Bakın e, sanki siz, size ihtiyacı olan, şuradan şöyle bir kalem alayım. Şöyle şuradan size ihtiyacı olan insanları görebiliyor musunuz? Buradan gelip size doğru, hani sizin onların enerjisine, sevgi enerjisine, onların da sizin enerjinize ihtiyacı var. Bakın nasıl korumacı bir duygu. Yukarıdan gelen şu kötü yüz ve buradan el atışınız. Yani sürekli bakın buradan da tırmanan birisi. Bunlar nasıl yorumlanır? E, hayatınızdaki insanın bir şeyleri elde edebilmesine hep yardım edeceksiniz. Kendinizden, kendi ailenizden, onun ailesinden, etraftakilerden böyle koruyup kollayıp o insanın işine, hayatınızdaki kişi de olabilir. Bu arkadaşınız, dostunuz da olabilir, sevgiliniz de olabilir. O insanın işine böyle bir el atacaksınız. Yani diyelim hayatınızdaki insanın yapmak istediği, olmak istediği yer, almak istediği şeyle ilgili destekte bulunacaksınız. İç kısımda bir hafif bir şişiklik, kabarıklık var. Onunla ilgili bir odaklanayım. Ee, bir yerde e, yalnız kalma e, olayı yaşamışsınız. Yani böyle diyelim ki bir dağ, dağ başı değil de bir piknik alanında, e, piknik alanı diye gördüm. Görüntü öyle oldu. E, bir böyle örtü seri, hani böyle piknikte yerde oturulurdu ya. E, şimdi bakmayın banklar, masalar var. Ne bileyim bizim çocukluğumuzda çok yoktu. E, orada ya annenizin ya da kendinizin böyle yalnız başınıza kalma korkusu size de geçmiş. Annenizden kaynaklanabilir. Ne kadar fedakarlık yapılırsa yapılsın hayatta sonunda hep böyle yalnız kalma korkusu sebebiyle e, bir tedirginlik var bu falı seçenler için. E, belki de hiç sizinle alakası yoktur. O yüzden üzerinize alınmayın. Ben burada hissettiklerimi söylüyorum. Yalnız kalma korkusu hataları kapattırır. Yalnız kalma korkusu karşıdakinin hatalarını örtmeye isteği yaratır kişide. O yüzden o hataları örtmek bir dahaki hataya e, sebebiyet verir vesaire vesaire. Şimdi şurada bakın fincanın üst kısmındaki görüntülerde farklı, iç kısım farklı. Yukarı ne kadar açık renkse iç kısım o kadar koyu. Bunları bir yorumlamak istiyorum. Yani fincanın tamamında hissettiğim duygu ürkeklik, tedirginlik, korku, e, sevgiye doyamamak, e, çok büyük sevgi açlığı. Evet, e, zamana ulaşamamak hissiniz var ve bu sizin e, böyle göğüs kafesinizi yırtar gibi bir acı hissettiriyor. Bu nedir? E, bir türlü zamanı elinizde tutamıyorsunuz. İnsan, çocuk, çoluk çocuğunuz varsa eşiniz, çevreniz, bunların hepsi sanki elinizden uçup gidiyor. Herkes çok çabuk büyüyor, zaman çok çabuk geçiyor gibi geliyor. E, bu size e, sizde bir panik yaratmış. E, tamamen böyle kal gelir ya insana bir deprem anında, bir olay esnasında böyle kal gelmiş gibi, böyle donup kalmış gibisiniz çoğu zaman. Zamanın içinde donup kalmış gibisiniz. Yani ne yapmak istediğinize, ne yapacağınıza bir türlü karar veremiyor, adını koyamıyorsunuz. Ömrünüzün, hayatınızın anlamını, e, hayattaki amacınızı bulmaya çalışıyorsunuz.
Bu sıralar bununla mücadele edeceksiniz. Yapmak istediğiniz, almak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz hedeflerinizle ilgili çok büyük çıkmazdasınız. Sanki böyle onlarca hedefiniz, onlarca yapmak istediğiniz şey var ve bir türlü hangisinden başlayacağınızı bulamamışsınız. Bununla ilgili de böyle oradan buradan, aileden, eşten yardım mı istiyorsunuz? İşte birilerinden böyle e, hani içinizde bir çığlık var ama dışa yansımıyor. Neredeyse o çığlık çıkmak üzere. En sonunda böyle hani ben hep diyorum ya, yardım isteyin, yardım isteyin, her şeyi kendiniz yapmayın. O yardımı istemeye başlamışsınız ancak bir bakıyorsunuz o yardım hani minnetsiz bir yardım. Aslında yardım edilmesi gereken, hani birisinden e, karşılıksız para değil, e, bir borç para istiyorsunuz, sanki burnunuzdan getiriliyor. E, bir şey istiyorsunuz, şartlı yapılıyor. Bunlar sizi böyle çok tedirgin edecek ve insanlara olan güveninizi kaybedeceğe benziyorsunuz. Bunu da söylemek zorundayım fincanın e, duyguları olarak. O güvensizlik sizi yine bir yalnızlığa itecek. Orada bir keşfetme yolculuğunuz yeniden başlayacak. Bunu üzülerek söylüyorum ama bu kötü bir şey değil. Ee, kendini sevmek, hayatı sevmektir. Önce kendini sevip kendine güzel kaliteli zaman geçirirsen etrafındaki insanlar da o güzel enerjine tekrar gelir. Mesele geldikten sonra nasıl davranacağınızda. Burada güven kaybı yaşayacağınızı söylemek zorundayım insanlara karşı, ailenize karşı, yakınlarınıza karşı, istediğiniz şeyin karşılığında yapılan muameleye karşı biraz güveni kaybedeceksiniz. Onu da söylemek zorundayım. Yapmak istediğiniz bir şey e, sanki yüzünüzle ilgili bir şey değiştireceksiniz. Yani böyle gerdirme mi desem, ne, nasıl bir duygu? E, saç diplerinizin de şöyle bir şeye ihtiyacı var. Hafif bir nemlenmeye ya da zeytinyağına ihtiyacı olduğunu. Yani zeytinyağı olarak da nasıl söyleyeyim? Şu an belki ben yanlış bir şey söylüyorum. Başka bir yağdır ama gözümün önüne o geldi. Böyle e, gerçekten zeytinyağı geldi. Böyle hafiften, çok size böyle e, yanlış bir şey tavsiye etmiyorsam denemeniz iyi olacaksa bir araştırın. Ben de videoyu kapattıktan sonra bir bakarım. Saça sürülüyor mu vesaire diye. Şu an hissettiğim duygu olduğu için söylüyorum. Hafif böyle bir ihtiyacınız var. Sanki e, masaja ihtiyacınız var. Kafanızın, sırtınızın, böyle kollarınızın, omuzlarınızın aşağı düştüğünü hissediyorum. Böyle bir e, sırtınıza varsa çocuğunuz o da masaj yapsın. Omuz kısmınızın ihtiyacı var yani. E, onu söylemek istiyorum.
İstediğiniz şeyin sizden uzak kalmasının sebebi kendinizi o şeye layık görmemeniz. Mesela araba alamıyorsanız araba korkunuz vardır, sürme korkunuz vardır. Asla ben süremem, yapamam, edemem korkunuz vardır. Ee, ev alamıyorsanız aman evi ne yapacağız zaten ölüp gideceğiz, evi ne yapacağız düşüncesi vardır. Hani kendinizi layık görün istediğiniz her şeye, daha çok kazanmaya. Ee, şurada yatan birisi var değil mi? Yani ben yanlış görmüyorum değil mi? Şurada bakın. Şurada yatan biri var. Burada da seyrediliyor. Biraz daha şöyle bakalım. Böyle tetiktesiniz. Sanki bir yakınınız sağlam ayakta gezerken bile diyorsunuz ki acaba ne zaman bana haber gelecek? Acaba öldü mü? Ölecek mi? Örnek verelim, aileden birisi olursa şayet ben ne yaparım onsuz? Ben ne yaparım? Böyle bir korkunuz var. Böyle sevdiğiniz ya da se- yok sevmediğiniz birisi. Ee, ama o kişinin hayatınızdan çıkarsa ki böyle çok hayatınızda da bir etkisi yok gibi gözüküyor. Yani sizin e, yaşamanızda bir katkısı olmayan bir insan. Hatta böyle sizin büyük ihtimalle bakın buradaki travmalarınızın, burada iç dünyanızda bakın korku dolu şeyler yaşamanıza sebep olan birisi, görüyor musunuz? Tüm korkularınızla onun buradaki yatışını seyrediyorsunuz ama sanki sizin yine kucağınızda, yine sarılıyorsunuz, yine üzülen siz oluyorsunuz. Ee, merhamet güzel şeydir, olsun. Yine de ne kadar kötülüğü olursa olsun başta ne dedik? Affetme çalışmasını mutlaka yapın, özgürleşeceksiniz. Bugün fincandan gördüklerim bunlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.